Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar bugün sizlere e, YouTube'a nasıl video çekersiniz, yani nasıl e, oyun videosu çekersiniz e, diye göstereceğim. Ama oyun videosu çekmek istemeyenler de bu bilgilerle yararlanıp kendilerine başka videolar hazırlayabilir. Ama biz daha, e, daha çok şu anda facecam'le oyun videosu çekme e, videosunu yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun için öncelikle size üç tane şey gerekiyor. Bunlardan bir tanesi oyun videolarını kaydedebileceğiniz bir e, capture card, yani e, AverMedia da olabilir. E, ben Elgato Game Capture kullanıyorum arkadaşlar. Elgato, Elgato Game Capture Card da olabilir. Şimdi benim e, bugün size göstereceğim program Camtasia. Çünkü en kolayı Camtasia arkadaşlar. Oyun videosu çekip yayınlayabileceğiniz e, programların arasında en kolayı Camtasia'dır. sekiz ve dokuz var. Yani sekiz eski olduğu için dokuzu açıyoruz. Evet, zaten burada açılmış var. Şimdi programımız bu şekilde. E, burası sizin e, sinema ekranınız, yani görüntü ekranınız. Şu bölüm sizin timeline'ınız, yani timeline e, zaman çizelgesi. Zaman çizelgeniz burası. Ve şurası da sizin kütüphaneniz. Yani import media görüyorsunuz, medya yükle e, dediği yer. Şurası da e, animasyonlar falan filan. Şimdi öncelikle bunu yapmamız için ne yapmamız lazım? E, import media'dan kütüphanemizi doldurmamız lazım. Kütüphanemizi doldurmaya geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben video yapmaya Elgato diyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada benim bütün oyunlarım var. Daha önce çekmiş olduğum oyunlar. Ön, Elgato Game Capture Card'la çekmiş olduğum oyunlar burada. En son videomuzu şöyle alalım buraya. Ve daha sonra ne lazım bize? Bir de bu görüntünün üzerine webcam lazım. O webcam'in görüntüsü de e, burada. Şurada görüyorsunuz ki en son şu olması lazım. Şunlar değil, şu. Evet, bu bununla, e, bunun e, şeyi e, bu oyunu oynarken bu görüntüyü kullandık. Ve aynı zamanda e, sizler bunu farklı yapabilirsiniz. E, webcam'i kaydederken webcam'in kaydından e, mikrofonu e, bu seçerek, şu seçerek yapabilirsiniz. Ama ben öyle yapmıyorum. E, aynı zamanda bir de e, şöyle bir şeyim var benim. Audacity'den e, ses kaydı yapıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi şu mikrofon. Bakın vurduğum zaman görüyorsunuz ki ekranda o şeyleri. Bununla da ses kaydı yapıyorum. Niye diyecek olursanız şundan dolayı e, görüntü kayması olabilir. E, ses kayması olabilir. E, webcam'de sorun olabilir. Ya da webcam'inizde bir şey olur. O an webcam'iniz kapanır ve bütün her şey gider. Hiç olmadı sesiniz ayrı kalsın. Ses kaymalarını engelleyebilmek için falan ses dosyasının her zaman ayrı kalmasını isterim. Aynı zamanda webcam'e eğer e, ses kaydı yaparsanız onun sesini düzeltemezsiniz. Ama bu program daha sonra sesi de düzeltmenize yardımcı oluyor. Onu da size gösteririm. Şimdi ee, görüntümüz web tamam, webcam'imiz tamam ve aynı zamanda bunun bir de şey olması lazım. Şurada e, Foot üç diye görmüş olduğunuz gibi bunun bir de ses kaydı olması lazım. Şimdi bunları timeline'ımıza atma, atmamız lazım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Ve şunu hemen şuradan keselim ki e, çünkü otuz dakikaya yakın falan bir video sanırım. E, bir saat bizi bekletmesin. Onun e, yüklenmesi uzun süreceği için. Şimdi bazı e, şöyle bir hata olabilir. Mesela şöyle geldiğiniz zaman e, şu anda bir yanlışlık var zaten. Böyle olmaması lazım.
Niye bu kadar yavaş ki program? Evet. Şöyle gelmiş olduğunuz gibi arkadaş otuz dakikalık şey yapmanı istemiyorum senden. Niye böyle beni uğraştırıyorsun ki bir saat? Ee, sanıyorum ki bilgisayar sabahtan beri açık olduğu için biraz ağırlaşmış olabilir. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, böyle video çekiyoruz ama şurada şey yok. Ee, inanılmaz yavaşladı. Görmüş olduğunuz gibi burada webcam yok. Yani şu anda webcam'i göremiyorsunuz. Bu webcam'i göremememizin sebebi, bilginiz olsun, e, bundan haberiniz olsun. E, aşağıda görmüş olduğunuz gibi şu bölümde webcam'in aşağıda kalması. Webcam'in burada aşağıda kalması. Çünkü webcam aşağıda kaldığı için şu anda oyun videosu e, webcam'i e, şey yapmış oluyor. E, kapatmış oluyor. Ve siz de bu şekilde olduğu için şu, arkadaşlar şu anda e, videonun başına geliyoruz. İki videoyu da yan yana getirip şurada. Ben şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Ben genelde videolarımda ses e, ayarlamak için videonun başında her zaman bir iki üç diye kendi kendime bir şey yaparım. Ama tabii ki daha önce şu webcam'i e, yukarı almamız lazım. Onu bir halledelim. Şu anda bilgisayar inanılmaz derecede yavaşlandı. Görmüş olduğunuz gibi her şeyimiz hazır. E, videolarımız burada. E, görüntü aşağıda, webcam yukarıda olması lazım. Şunu şuradan geliyoruz. Üzerine şu bakın şuradan. Şöyle basıyoruz ve küçültmeye başlıyoruz. Köşeye doğru götürüyoruz. Şimdi buna bir border yapmamız lazım değil mi? Onu sonra halledeceğiz. Şimdi geldiğiniz zaman şu başa, ben her zaman böyle çalışıyorum. Bir ses ayarı yapıyorum öncelikle arkadaşlar. Bakın şurada göstereyim.
S S S S S S bir iki üç.
Tam üç dediğim anda görmüş olduğunuz gibi joystick'e bastım. O yüzden geliyorum. Tam üç dediğim an burası olduğu için bakın şöyle tekrar göstereyim.
S bir iki üç.
Tam orada durduruyorum. Demek ki tam burada üç demişim. Şunu şöyle büyütüyorum. Bakın zaman çizelgenizi bu şekilde büyüterek de daha rahat çalışabilirsiniz. Görüntü videosu üstteki, oyun videosu alttaki. Aşağıdakine geliyorum ve bunu şuradan basılı tutarak ilerletmeye başlıyorum. Film şeridi gibi düşünün. Ee, şuradaki ee, bakın şu seçili değil mi? Şunun şuradaki seçili olması lazım. Çünkü bir kere bastım. İlerletiyorum, ilerletiyorum, ilerletiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda Pepe'ye doğru geldi. Yani tam üç dediğim anda bu buraya gelmiş oluyor. Bakalım doğru mu?
S S bir iki üç.
Gördünüz. Demek ki şu anda oyun ve görüntü e, ayarları yapıldı. Yani gol olduğu anda mesela gol oldu, beş saniye sonra gol denmeyecek. Bunu anlamış olduk. Şimdi gelmiş olduğunuz zaman şu anda görüntü ve sesimiz tamam. Videonun başlangıcına bakalım. Videonun başlangıcı burası mı?
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet burası ama görüyorsunuz ki e, az önce söylemiştim webcam'in sesi kötüdür e, diye. Buradan başlıyor. Ama şurada bir hu var görüyorsunuz ki. Yani şu, şu bölüm hu olması lazım. Bakın.
Hepiniz
Aynen, demek ki şurada başlıyor. Şu ses arkadaşlar görüyorsunuz. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şu anda görüntümüz ve e, sesimiz, pardon görüntü ve oyun videosu tamam. Bir de buna ne yapmamız lazım? Ses eklememiz lazım. Sesi de alıyoruz buradan, ses videosunu. Bunu da buraya getiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada ses videoları e, üst üste geliyor. Ama bakın aralarında birazcık mesafe var. Yani aynı yerde değil. Şuradan sesi biraz, e, bakın şuradan sese basıyorsunuz. Sesi biraz açıyoruz. Arada biraz mesafe var. Bakın burada bir ses kayması olacak. Bakın.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi. Ses videosunu yavaş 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 şuradan ilerleterek bakın şununla şunu aynı yere getirmeye çalışıyoruz. Bakın. Şu an evet. Bakalım aynı yerde. Bakın şurası aynı yerde. Değil mi? Şimdi bir ses kayması var mı?
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Yok. Ama görmüş olduğunuz gibi yeniden size göstereyim. Bakın bu webcam'in sesi.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden.
Bu da bizim yapmış olduğumuz. Bakın şunu şuradan sese basıyoruz. Kısıyoruz şunu. Bu da bakın ee, ses kaydı.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına.
Evet, farkı gördünüz. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Şu anda üçü de üç e, hem ses hem görüntü hem oyun videosu aynı yerde olduğu için şunu şuradan bakın şöyle seçiyoruz üçünü. Bu zaten bizim çizelgemiz, şurada görmüş olduğunuz. Şununla kesiyoruz. Bunları tekrar seçiyoruz. Sağ tık delete, yani sil. Artık bununla işimiz yok. Çünkü artık bizim her şeyimiz tamam. Bunları da böyle tutup şunların üçünü en başa aldıktan sonra şöyle en başa alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda her şeyimiz tamam. Hazır mıyız? Bakalım, izleyelim.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Bu da tamam. Peki şimdi bir de ne yapalım? Bu videonun üzerine bir de e, hafif de olsa bir şey ekleyelim. Bir e, fon müziği ekleyelim. Bakın şuradan e, müziklere gelelim. Fon müziklerine. Mesela diyelim ki ben genelde şunu kullanıyorum. Bunu ekleyelim. Bunu ne yapacağız? Biraz şöyle yukarı geleceğiz. Şurada bir boşluk var görüyorsunuz ki. Bunu da gelip şuraya koyacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Ama tabii ki duyulmuyor. Görüyorsunuz ki şimdi burada ses dosyasının üzerine geliyoruz. Şurada ses işareti var. Bakın şurada bir ses ayarı var. Bu ne kadar fazla olsun. Şunu geliyoruz, düşürüyoruz. Sanıyorum beşte ya da üçte iyidir. beş iyi. Evet, tekrar izliyoruz.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına arkadaşlar.
Bu da tamam. Peki yapmamız gereken bir şey de var. Şuna bir border eklemek. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şunu klavyeyle isterseniz ben böyle yaparım genelde. altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aşağı ve yukarı altı. Daha sonra arkadaşlar bakın burada e, Visual Effect diye bir şey var. Yani burada border, yani e, border'ın Türkçesi e, yani şey işte aklıma gelmedi Türkçesi. Buna basılı tutarak arkadaşlar bakın webcam görüntüsünün üstüne bırakıyoruz. Webcam'in üzerine. Burada diyor ki border'ın ne renk olsun? Ben diyorum ki mesela border'ımı atıyorum sarı olsun. Ve border'ım şu kadar kalınlıkta olsun. Ve beyaz olsun diyelim. Beyaz daha güzel. Evet, görmüş olduğunuz gibi buna border da yaptık. Peki ee, şeyleri nasıl yapacağız? Ee, kesmeleri. Mesela bakın burada konuşuyorum.
Yeniden OnurOnline kanalına arkadaşlar. Heh, bir önceki bölümdeki
Mesela şurada bir boşluk var değil mi? Bunu kesmek istiyoruz. Ama bunu böyle yapıp hepsini beraber kesersek aynı zamanda müzik de kesilmiş olacak ve güzel olmayacak. Müziğin devam etmesi lazım. Yani burada ben müziği kesmek istemediğim için bunu kapatıyorum gözle. Yani bunu kapat diyorum. Şurayı kesiyorum, sağ tıklıyorum, kesiyorum. Daha sonra şu bölümü tekrar seçip tekrar bunları bu tarafa doğru getiriyorum. Müziği tekrar açıyorum ve tekrar izleyelim bakalım.
OnurOnline kanalına arkadaşlar. Ha, bir önceki bölümde Türkiye Lig kadrosuyla
Görmüş olduğunuz gibi kesimler de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bunlar da kesim. Peki bu videoların arasında geçişler nasıl yapılıyor? O da şuradan görmüş olduğunuz gibi ee, şuraya basarsanız mesela buradan diyelim ki şöyle bir geçiş var. Hangisi? Diyelim ki bakın üstüne geldiğinizde zaten nasıl yaptığını görüyorsunuz. Bunu. Buna basılı tutarak şuraya, bir daha basılı tutarak şuraya koyuyoruz. Ve bunlar da videoların arasında geçişler olacak. Bakın.
arkadaşlar. Ha, bir önceki bölümde Türkiye Lig kadrosuyla birisinin hakkını
Şu anda kastığı için gö- göremiyoruz ama videoda şöyle burada bir ee, şey var. Bakın sayfa gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Burada da şöyle bir e,
kanalına arkadaşlar. Ha, bir önceki bölümde Türkiye Lig
kastığı için gözükmüyor ama olacak. Evet, bu şekilde bunları hallediyoruz. Daha sonra bu videoyu çıkarmak istediğim zaman Share tuşuna basıyoruz. Local file. Daha sonra buradan nasıl, hangi yerlerde çıkarmak istediğimizi bize soruyor. İsterseniz custom deyip yapabilirsiniz. bin seksen p falan filan deyip ileri ileri deyip videomuzu çıkartıyoruz. Böylece oyun videomuz çıkmış oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum ki anlatabilmişimdir. Detaylı anlatmak istedim. Hani e, ilk izleyenler ya da ilk bu işe başlayanlar için detaylı anlatmak istedim. E, umuyorum ki faydalı olmuştur. Eğer bu video sizin için faydalıysa e, hiç olmadı emeğimize karşı saygı, e, emeğimize karşı bir e, güzellik yapmak isterseniz e, videomuzu e, beğenebilirsiniz, videomuzu yorum yapabilirsiniz ve aynı zamanda en iyisi videomuza, yani kanalımıza abone olursunuz. Bizi mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.